Merhaba arkadaşlar, ben tarih öğretmeni Ayetullah Kızıl. Lisans eğitimimi Eğitim Fakültesi Tarih Öğretmenliği alanında yaptım. Yüksek lisansımı da yakın çağ tarih alanında yaptım ve halihazırda da yakın çağ tarih alanında doktora eğitimimi yapmaktayım ve ikinci sınıf öğrencisiyim. Ayetullah Kızıl'ın Tarih Atölyesi adı altında bir T Y T ve A Y T yönelik soru çözümü şeklinde olacak bir çalışma yapmayı planlıyorum. Umarım e, faydalı bir çalışma olur herkes açısından. Evet, bu bilgileri aktardıktan sonra arkadaşlar ilk testimizi ekrana yansıtalım ve soru çözümlerimize başlayalım arkadaşlar. Evet, diyor ki arkadaşlar soru bu bilgilere bakılarak yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar bizim yorum açısından yapabileceğimiz yorumların aslında sınırlarını belirleyen metin oluyor. Dolayısıyla at koşturacağımız alanın sınırları bellidir arkadaşlar. Verilen öncül, verilen ifade, verilen paragraf ya da verilen cümleyle arkadaşlar biz bilgilerimizi sınırlandırmaya çalışacağız. Bu doğrultuda mesela arkadaşlar atıyorum verilen metin parayla alakalı bir metindir ve Lidyaların parayı buluşundan hiç bahsetmemiş arkadaşlar. Tarihsel olarak bilgimiz bu doğru olsa bile Lidyaların parayı bulduğu bilgisi tarihsel olarak doğru olsa bile metinde geçmediği için arkadaşlar şıklar arasında Lidyaların parayı buluşundan bahseden bir şık varsa arkadaşlar bunu doğru cevap olarak kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bizi yorum olarak sınırlandıracak olan arkadaşlar verilen metindir. Metne göre soruyu çözmeye çalışacağız. Evet, fizikçiler diyor ısıtılan metallerin genleştiğini gözlemledikten sonra ısınan metaller genleşir şeklinde bir genellemede bulunabilirler. Aynı şekilde yer çekimine ve ışığın düz bir çizgide ilerlediğine yönelik genellemeler yaparak e, deneylerle bunları ispatlama yoluna gidebilir. E, hali hazırda yer çekiminden bahsetmişken, baş, bahsetmişken ifade, biz de arkadaşlar bunu biraz daha açalım. Şöyle ki diyelim ki ben bir fizik öğretmeni olarak eğer sınıfa girmiş olsaydım ve konum da yer çekimi kanunu olmuş olsaydı, e, sınıfı hemen küçük bir deney ortamına çevirdim arkadaşlar. Bir kalemi elime alırdım, iki işaret parmağının arasına sıkıştırırdım. E, desteği kaldırdım an bu kalem arkadaşlar yere çakılırdı. Bunu bir, on, yüz defa yapardım. Sürekli aynı sonuca erişirdim. Dolayısıyla arkadaşlar e, daha sonra ne yapardım? Bunun üzerinde bir genelleme yapardım. Derdim ki e, işte yeryüzünde bir çekim kanunu var. Dolayısıyla hiçbir cisim bu çekim kanununa muhalefet bu çekim kanununa rağmen havada desteksiz asılı kalamaz. Desteği kaldırdığınız an bu cismin ya da kalemin yere çakılması onun kaderidir. E, ne yaptım arkadaşlar? E, bu şekilde aslında özelden e, genele e, bir e, tümevarım metoduyla arkadaşlar e, evrensel geçerliliği olan yasalara ulaşabildim.
Şimdi fizik ve kimya gibi arkadaşlar fen bilimlerinin disiplinleri olan bu alanlar, bu dersler arkadaşlar metod olarak ne yapıyordu? Deney ve gözlemi kullanıyor. Dolayısıyla onlara bu deney ve gözlem metodunu olanağını sunan ise arkadaşlar aslında tekrarlanıyor olabilmesidir. İşte bir defa, on defa, yüz defa tekrarladım, aynı sonuca eriştim. Sonra ne yaptım arkadaşlar? Genel geçer bir e, bilgi, evrensel bir bilgi ortaya attım. Dolayısıyla arkadaşlar bu olanağı sağlayan ne oldu bize aslında? E, tekrarlanabiliyor olmasıdır. Sosyal bir bilim olan tarih ise arkadaşlar geçmişte yaşanmış ve bitmiştir. Geçmişte yaşanmış ve biten bir olayın tekrarı mümkün olmadığı için biz tarihte metot olarak deney ve gözlem kullanamıyoruz. Dolayısıyla deney ve gözlem kullanamadığımız için arkadaşlar tarihte genelleme ve evrensel bilgilere erişemiyoruz aslında. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar tarihi olaylar aslında kendi hem zaman açısından hem mekan açısından hem aktörler açısından hem de sebep ve sonuç bağlamında kendi şahsına münhasırdır. Biriciktir ve tektir. Bu doğrultuda arkadaşlar biz e, aslında e, tarihle alakalı çok yanlış bir bilgiyi sürekli e, sloganlaştırıyoruz. İşte tarih tekerrürden ibarettir. Yanlıştır arkadaşlar. Yani tarih tekrarlanmıyor. E, tarih biriciktir, tektir arkadaşlar. Evet, ne demiş arkadaşlar? Devam edelim soruya. Tarihte ise benzer türdeki farklı olayları, olayların aynı sebeplerden kaynaklandığı ya da aynı sonuçları doğurduğu yönünde bir yargıda bulunamaz diyor. Evet, bu bilgilere bakılarak yargılarının hangisine ulaşılabilir ya da hangilerine ulaşılabilir? Evet, fen bilimciler araştırmaları deney ve gözlem yaparken, fen bilimler arkadaşlar ne yapıyordu? Deney ve gözlem yapıyor. Bahsettiğimiz tarih ise arkadaşlar kaynak inceleme yolu geçmiş. Evet, tarih ise arkadaşlar geçmişi inceliyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu bağlamda birinci ifadeyi doğru kabul ediyoruz. E, ikinci ifade ne diyor? Tarih yöntem olarak diğer bilimlerden farklıdır. Evet, tarih fen bilimleri gibi arkadaşlar deney ve gözlem kullanmıyor. Ki ileride muhtemelen karşımıza soru olarak gelecektir. Tarih yöntem olarak arkadaşlar beş T kuralını kullanıyor. beş T metodunu pardon kullanıyor. Dolayısıyla biz bu beş T metodunun ne olduğunu arkadaşlar e, ileride açacağız ve göreceğiz. Tarih olayda genelleme yapılamaz. Verilen metnin aslında tamamını arkadaşlar üzerine inşa edildiği bilgi ve bizden ulaşmamızı istediği bilgi arkadaşlar şu ifadedir aslında. Tarih olayda genelleme yapılamaz. Dolayısıyla arkadaşlar verilen üç ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet, soru iki arkadaşlar. Deniz kavimleri hareketi olarak da ifade edilen milattan önce on üçüncü yüzyıl sonları ile milattan önce on ikinci yüzyıl başlarında iki aşamada yaşanan e, ve Hitit Devleti'nin yıkılmasına yol açan göç dalgası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu bir bilgi sorusudur. Dolayısıyla e, ifadeler metinde verilen, soru kökünde verilen arkadaşlar bu bilgilere vakıf değilseniz aslında bu soruyu çözemezsiniz. Bu bağlamda aslında zor bir sorudur.
Yani bu soruyu çözebilmeniz için verilen şu bilgilerin tamamını ya da önemli bir kısmına sahipseniz çözebilirsiniz. Fakat arkadaşlar soruyu bu şekilde çözebilmek mümkün olduğu gibi aslında arkadaşlar verilen şıklar üzerinde gruplandırma ve eleme metoduyla da biz bu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Tabii bunu çözebilmek için de yine kısmi oranda bir bilgiye ihtiyacımız var. Şimdi ben soruya baktığımda arkadaşlar zamana çok takılmayacağım. Beni ilgilendiren şu an arkadaşlar anahtar kelimem şu tırnak içerisinde verilen deniz kavimleri hareketidir. Dolayısıyla buradan arkadaşlar bir göç hareketi başlamıştır. Dolayısıyla göçün kaynağı, yönü, başlangıç noktası denizseldir arkadaşlar. Yani denizden göç hareketi başlıyor. Bir de arkadaşlar bu göç hareketi neticesinde Hitit Devleti yıkılmış diyor. Hitit Devleti arkadaşlar bir Anadolu uygarlığıdır. İç Anadolu bölgesinde kurulan bir uygarlıktır. İlk çağ uygarlığıdır arkadaşlar. Dolayısıyla göç hadisesinin arkadaşlar <clears throat> varış noktası ya da noktalardan bir tanesi de arkadaşlar neymiş? İç Anadolu bölgesidir. İç Anadolu bölgesi bir kara coğrafyasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla göç hadisesi arkadaşlar denizden karaya olacak şekilde şıklar üzerinde bir değerlendirme ve eleme metodunu kullanmaya çalışacağız. Evet. Şimdi şıklara baktığımda arkadaşlar Akadlar ve Babiller dikkatimi çekiyor ilk etapta. İkisi de bir Mezopotamya uygarlığıdır. Dolayısıyla arkadaşlar Mezopotamya'dan İç Anadolu bölgesine arkadaşlar yapılabilecek olan bir göç hareketinin arkadaşlar başlangıç ve bitiş noktaları karadır. Yani karadan karaya bir göç hadisesi gerçekleşiyor. Bu doğrultuda arkadaşlar A şıkkını ve E şıkkını eliyoruz. Evet, C şıkkı arkadaşlar Huri göçleri bir Güneydoğu Anadolu şeydir arkadaşlar, medeniyetidir, ilk çağ uygarlığıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu bağlamda da değerlendirdiğimizde Huri'lerde de arkadaşlar Güneydoğu'dan İç Anadolu'ya gidiş de kara vasıtasıyla olacağı için arkadaşlar Huri'leri de eliyoruz. Evet, Frig göçleri arkadaşlar, Frigler bir İç Anadolu uygarlığıdır. Dolayısıyla aynı coğrafyada arkadaşlar gerçekleşecek olan bir göç hareketi ne olur arkadaşlar? Karadan karaya olur. Yine şık eliyorum. Diğer ifademiz ise arkadaşlar neymiş? Ege göçleridir. Dolayısıyla neymiş arkadaşlar aslında? Denizden, denizden karaya yapılan bir göçtür. Aradığımız cevap da Bursa'dır arkadaşlar. Bu ifadedir. Doğru cevap B. Evet. Arkadaşlar Esra öğretmen e, sınıfa bir kartpostal getirmiş ve bu e, kartpostal hakkında arkadaşlar sınıfta üzerindeki e, getirerek üzerindekiler hakkında öğrencilere bilgi vermiş. Üzerindeki yazıları okumuş arkadaşlar. E, ve Esra öğretmen diyor ki öğrencilerine bu bilgileri verirken aşağıdaki e, bilim yardımcı bilim dallarından hangisinden istifade etmiş olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar verilen ifadeye baktığımda e, bir e, Arap alfabesiyle bir Osmanlı Türkçesini görüyorum. E, aynı zamanda arkadaşlar Latin alfabesiyle e, muhtemelen İngilizce ve Fransızca ifadeler var arkadaşlar.
Ee, şimdi biz arkadaşlar e, Osmanlı Türkçesini okumaya çalışacağız. Daha sonra arkadaşlar e, aşağıdaki şıklar üzerinde bir değerlendirme tabi tutacağız. Burada hürriyet arkadaşlar, adalet, müsavat, uhuvvet arkadaşlar yazıyor. Yani hürriyet, özgürlük, adalet, adalet arkadaşlar, müsavat, e, eşitlik, uhuvvet arkadaşlar, kardeşlik. Bir de burada tarihlendirmeler var arkadaşlar. Buna da bir bakalım. yirmi dört Cemaziyel Ahir bin üç yüz yirmi altı ki bu hicri takvimdir arkadaşlar. Hicri takvime göre verilen bir tarihlendirmedir. Bir de arkadaşlar on bir Temmuz bin üç yüz yirmi dört e, Rumi takvime göre bir tarihlendirme verilmiştir. Şurada da arkadaşlar e, miladi takvime göre on bir yirmi dört bin dokuz yüz sekiz tarihlendirmesi var. Bu bilgileri aktardıktan sonra arkadaşlar bir bakalım Esra öğretmen bu bilgileri aktarırken aşağıdaki bilim dallarından hangisinden istifade etmiş olamaz şeklinde sorumuz var arkadaşlar. Ne diyor? A. Filoloji. Filoloji neydi? Dil bilimidir arkadaşlar. Burada hangi diller var? İşte Osmanlı Türkçesi var. Atıyorum İngilizce ve Fransızca var. Bu bağlamda arkadaşlar bizlere bu e, malumatı veren arkadaşlar filolojidir. Bu bilgileri aktaran filolojidir. Bunun e, aktardıklarından istifade edebiliyoruz. Etnografya neydi arkadaşlar? Kültür bilimi demektir. Kültür ise bir millete ait maddi ve manevi değerler bütününe biz kültür diyoruz. Bu doğrultuda arkadaşlar e, maddi değerlere örnek vermek gerekirse <coughs> kılık kıyafet, para, mimari yapılar arkadaşlar. Bir de harf milletlerin arkadaşlar alfabe ya da harf milletlerin maddi değerleridir. E, dil, inanç, e, din ise arkadaşlar milletlerin manevi e, değerleridir. E, verilen ifadeye baktığımızda arkadaşlar bir dilden bahsettik. Dolayısıyla burada bir manevi değer vardır. Aynı zamanda bir alfabeden bahsettik. Burada da bir maddi değer vardır. Bu doğrultuda arkadaşlar kültür kavramının e, verilerini arkadaşlar bu verileri bize sunan e, neymiş arkadaşlar? Etnografya bilimidir. Onun e, verilerinden istifade ediyoruz arkadaşlar. Paleografya yazı bilimidir arkadaşlar. Burada Osmanlı paleografyası yazısı var. Osmanlı Türkçesi ve aynı zamanda arkadaşlar Latin alfabesi. Yine aynı şekilde cevap ne oluyor arkadaşlar? Paleografyadan da arkadaşlar istifade etmiş oluyor Esra öğretmen. E, nümizmatik para bilimi, bu bir para örneği olmadığı için cevabımız direkt Diyarbakır. Kronoloji nedir? Zaman bilimi arkadaşlar. Burada tarihlendirmeler var. E, Hicri takvime göre bir tarihlendirme, Rumi takvime göre bir takvime, takvimlendirme, bir tarihlendirme ve aynı zamanda arkadaşlar miladi takvime göre bir tarihlendirmemiz var. Bu doğrultuda arkadaşlar kronoloji verilerinden de istifade edebiliyoruz. Doğru cevabımız Diyarbakır. Evet. E, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisiyle insanların ateşi kullanması arasında bir ilişki yoktur diyor.
Kiremit ve tuğladan evler inşa edilmesi. Arkadaşlar siz bunu harçtan bir kalıba dökersiniz. Daha sonra kalıptan çıkarıp arkadaşlar ya güneşte kurutursunuz ya da fırınlarsınız. Fırınlamanız durumunda arkadaşlar gücünden istifade ettiğiniz ateş olur. Dolayısıyla arkadaşlar ateş kullanılıyor. Fil dişi ve cam eşyaların kullanılması, camın ham maddesi kumdur arkadaşlar. Aynı şekilde e, ateşten istifade edilerek, ateş kullanılarak arkadaşlar cam meydana getiriliyor. Deniz kabukları ve çakıl taşlarından takılar yapılması e, ki takıların yapılması muhtemelen kadınların süs e, ihtiyacını karşılamaya yöneliktir. İlk çağ uygarlıkları arasında yapılan e, bu alanda arkadaşlar. Ve deniz kabukları ve çakıl taşları muhtemelen delinip arkadaşlar iple bağlanılıyor. Bileklere arkadaşlar bileklik, e, boyna da kolye şeklinde bu takılar yapılıyor. Dolayısıyla burada ateş kullanılmıyor, ateşten istifade edilmiyor. E, cevabımız Cizre. E, tunç ve bakırdan arkadaşlar, tunçtan heykellerin, bakırdan da paraların yapılması ve kesilmesi. Yine ne yapıyoruz? Bu madenleri kalıplara döküyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar e, kalıptan çıkarıyorsunuz. Bu bağlamda arkadaşlar kalıplara dökülmeden önce bu madenleri eritmeniz lazım. Dolayısıyla ateşin gücünden istifade ediyorsunuz. E, şu şıklarda eliyoruz. Doğru cevabımız arkadaşlar Cizre. Ve sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.